Bazı noktalama işaretlerinin kullanıldığı yerler: kitap, dergi ve benzerinin künyelerinin sonuna konur. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yukarıdaki kurallardan birinin örneği yoktur? Evet, kitap, dergi ve benzeri künyelerin sonuna konur diyor. Evet, seçeneklerimize baktığımızda bakın C seçeneği Abasıyanık, Sait Faik, Son Kuşlar, Türkiye İş Bankası Yayınları, İstanbul 2023. Dolayısıyla bu vardır arkadaşlar. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Bakın burada Mustafa Kemal sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından biri eksik demektir derken kullanmış ve doğru şekilde kullanmış arkadaşlar. Örneği vardır. Evet, kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur diyor. Bakın, çalışırken en çok şu gerçeği unutuyordu. Hedefe giden yol yokuşlarla ve engellerle doludur. Burada da örnek vardır arkadaşlar. O halde hangisinin örneği yoktur? Doğru yanıtımız B seçeneğidir.